Size merhabalar. Ee, bugün e, P K X'te yeni gelen bir şeyden bahsedeceğim. Gerçi yeni güncellemenin hemen ardından geldi zaten. Bu e, tavşanları toplayıp e, ağacın ortasına bıraktığımız görevde nedense ben beş yaptıktan sonra artık tavşan bulamıyorum. Bunlar kardeşim bana bunlar gün gün yapılıyor diyor. İşte dedi ki abi sen bunları her gün beş kez yaparsan ertesi gün tekrar yaparsın diyor. İşte eee, sadece bir günde beş tane tavşan yakalayıp ağaca götürebilirsin diyor. Yani benim anlamadığım şey şu. O ağaca sadece günde beş tane mi götürebiliyoruz?
Evet.
Ha. Tamam. Yani kardeşim için bu arada verdiği yanıta karşı da çok teşekkür ederim. Ya, dilim sürçtü. Konuşmama bak ya. Çok fena dilim sürçüyor arkadaşlar. Nedense hiç de bir fikrim yok. Neyse kardeşime de bu arada verdiği bilgiden dolayı teşekkür ederim. <laughs> Bir videomuzun da burada sonuna geldik fanlarım. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. <laughs> Tekrar öpebilirsin beni.